Selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün balkonda halı yıkayacağız. Normalde halı yıkamaya veriyoruz ama salonun halısı beyaz olduğu için başka halılarla karışmasını istemiyorum. Daha doğrusu beyaz halı biraz daha titiz, önem gösterdiği için ben kendim yıkayacağım. Çay kahve lekeleri var. Ona da sanırım bir şeyler sıkarız. Ondan sonra yıkarız. Hep birlikte halı yıkayacağız. Gecekondudayken yıkıyorduk halılarımızı. Tabii o diz kapaklarımız falan kızarırdı. Ailecek hep birlikte yıkıyorduk. Sohbetler, muhabbetler, yemekler çok güzel oluyordu. Çünkü güzel geçiyordu. Şimdi tek başıma yıkayacağım. Apartmana geçtik tabii ama eski şeyi bulamıyorsunuz tabii ki de. O dönemlerdeki komşuluklar olsun, şeyler olsun, onları bulamıyoruz. Neyse, hayat devam ediyor. Yolumuza bakalım bizler de. Şimdi halı yıkayacağız beraber. Bu arada eşimden bana çok güzel bir hediye geldi. Ve hiç beklemediğim bir hediye. Sizlerle paylaşacağım onu da. Gerçekten ondan ve karşı olan bir şey için bana hani jest ve çok güzel bir doğum günü hediyesi alması beni çok çok mutlu etti. Onu göstereceğim sizlere. Şimdi halı yıkamaya başlayabiliriz. Evet, halımızı serdik. Biraz halının üzerindeki çay kahve lekesini göstereyim. Oraya Asperox sıksam nasıl olur acaba? Bir onu deneyeyim. Çünkü lekelere karşı da faydalı. Biraz yumuşasın kirler. Ondan sonra yaparız. Devam ederiz. Evet. Görülüyormuş. Benim gölgemden görünmüyor tabii. <laughs> Şuralarda lekeler var. Gölge mi yapsam acaba ya? Hiç görünmüyor. Bunlara biraz Asperox sıkalım. Başka da lekemiz yok. Size göstereyim. Acayip çıkardı lekeyi. 2 dakikada şöyle hemen bir fırçayla sildim. Lekeden eser yok. Asperox halıda da muhteşemsin. Yani lekelerde de muhteşemsin. Şimdi size onu göstereyim. Evet, görüyorsunuz. Hatta biraz önceki açıdan çekeyim. Lekeler vardı biraz önce. Gerçekten şurada az bir şey kalmış. Yok, çıktı.
Evet arkadaşlar, Pril'le başlıyorum. Tasa koyacağım. Yeter, çok köpürüyor zaten Pril. Bunlara gerek yok artık. Bunları kaldırabiliriz. Yumuşatıcıyı daha sonrasında en son durularken yapacağım. O yüzden şimdi buna da gerek yok. Evet. Şimdi prilimizi koyduk. Buna tabii biraz suyla açacağım. Çok katı çünkü. Daha şöyle yapayım. Aslında çok da kirli değilmiş yani halımız. Hala salonu fazla kullanmadığımız için.
Evet, şimdi bir kere daha yıkayacağız. Ay, yoruldum bu arada. Markasını yapma, markası gayet güzel köpüklendi. Sadece ön yüzünü bir kere daha yıkayacağız. Ondan sonra durulama aşamasında da çamaşır yumuşatıcısıyla durulayacağız. Onu dökeceğim güzel koksun diye. Bu şekilde. Yani biz kadınların yapamayacağı şey yok görüldüğü üzere. Ama yoruldum. Şimdi yumuşatıcı dökeceğim. Tekrardan çek çek çekip bitireceğim halıyı. İki ölçek koydum. Yeterli sanırım. Biraz daha yine su dökeceğim içine. Suyla sıvılaştıracağım.
Lekeden eser kalmadı. Şimdi size onu göstereyim. Çünkü katlayacağım birazdan. Ve tertemiz de oldu. Ay. Çek çek de çekmedim ama <laughs> neyse çekerim şimdi. Biraz önceki lekeden eser yok. Görüyorsunuz. Mis gibi de kokuyor şu an. Elime sağlık. <laughs> Yoruldum ama değer. Ay, burada biraz sürünsün. Ben buraları bir yıkayayım. Salondaki halım mis gibi oldu. Yorucuymuş ama tek başına. Hortum da yok. Hani hortumla daha rahat olurdu ama kovalarla getir götür biraz yordu beni. Neyse, güzel oldu, temiz oldu. Güle güle kirletelim diyelim artık. Şimdilik hediyeyi göstermeye geldi sıra. Bakalım eşim bana ne hediye almış. Evet arkadaşlar, eşimin bana doğum gününde aldığı hediyeyi göstereceğim size. Gerçi ben acele ettim açtım ama dayanamadım çünkü. Şöyle bir vlog kamerası almış. Acemiliğimi bununla atlatacakmışım. İlerleyen zamanlarda daha profesyonel bir vlog kamerası alacakmış. Osmo Pocket. İsmini bile söyleyemiyorum. <laughs> Şöyle. Şu kamera. Buradan bunu ben taktım. Yani şeyi de var zaten. Bileğinize de takıp hani çekebiliyorsunuz bu şekilde.
İşte <laughs> şöyle bir vlog kamerası görünüyor mu bilmiyorum. Açalım hatta. Yani kamera yeri, görüntü yeri küçük. Orası pek hoşuma gitmedi benim. Ben şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Şurasında şey var. Telefon arıyorum. Telefon orada beni çekiyor. <laughs> Telefonu aynı zamanda uygulamasını indirip burayı telefona takıp telefondan da hani büyük ekran, buradaki küçük ekran. Büyük ekran seviyorsanız eğer oradan da telefona takıp çekebiliyorsunuz videolarınızı falan. Güzel bir şekilde. Hatta sabitleyici özelliği de var. Siz nereye giderseniz kamera o tarafa doğru gidiyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu da o işe yarıyor. Burada hafıza kartı var. Hafıza kartını da yeğenimle zaten ortak bir sürpriz yaptılar bana. Yeğenim bu tarz teknolojik ürünlerden anlıyor. Onunla birlikte zaten almışlar. Hafıza kartını da yeğenim almış bana doğum günü hediyesi. Buradan kendisine öpücüklerimi yolluyorum. Çok teşekkür ederim. Hafıza kartı bizler vlog çekenler için, yani YouTube videoları çekenler için biliyorsunuz çok önemli. O da hafıza kartını almış. Teşekkür ediyorum kendisine tekrardan. Duyuyor musunuz? Niye öyle oldu? Kapatayım. <laughs> Korktum bir an. Zaten şunun başlığı insanı korkutuyor. Burada bir şey var. Bunu açmamışım ben. Bu nedir bilmiyorum. Bakalım. Bu da şey herhalde. Diğer telefon markalarının uçlarına göre sanırım bunu takıyorsunuz. Bu benimkine uygun olduğu için bunu takmışlar. Bu da güzel. Yani her telefona takılabiliyor. Bu nedir? Bunu bilmiyorum. Bu herhalde bu çıktıktan sonraki kapağı olabilir. Bunu da bunun içine koyalım. Böyle bir tane şarj kablosu var. Herhangi bir şarj başlığına takıp şarj edebiliyorsunuz bunu. Bu da böyle yine kılıfı.
Bunlar bir şey değil, bunlar kılıflarıymış. Yani bu şekilde bir vlog kameram var. Teşekkür ederim buradan eşime. Hiç beklemiyordum böyle bir hediye. Biliyorsunuz hani o YouTube'a videolarımda bile görünmek istemiyor. Hani biraz da karşı aslında. Plajları paylaştığım videomda bana dedi ki yolları neden çekmiyorsun? Yolları da tanıt. Buraya gelmek isteyenler dedi ne tarz yollardan geçecekler bilmeleri gerekiyor dedi. Daha çok çadır kamp yapanların videolarını izliyor. Çünkü onlar biliyorsunuz yolları falan da çekiyorlar. Nasıl bir yoldan geleceğinize dair. O yüzden hani videoları çekerken bu tarz içeriklere de yönel falan deyince ben yollarla alakam olmadığı için direkt hani hızlı bir geçiş yapıyorum. O sahneleri hızlandırıyorum biliyorsunuz. Ama bundan sonra dikkat ederim yani çünkü dediği gibi o yola giderken ya da o plaja giderken, o bölgeye giderken hangi yollardan geçiliyor, nerelerden gidiliyor, yollar ne durumda, belki arabanıza zarar verecek durumda, hani hiç gelmeye bile gerek yok. Sadece gittiğiniz yeri çekiyoruz ama dediği gibi bundan sonra o tarz videolar, hatta ikna edebilirsem ona da böyle bir şey kamerayı yöneltip sen neden söylemiyorsun diye, hani bu yolları sen tanıt gibisinden videonun içeriğini onu da içerik olarak alırız. <laughs> Ne dersiniz? Bilmiyorum. Neyse. Tabii sadece benim doğum günüm değil, biliyorsunuz ikizimin de doğum günü. Onu da bir önceki videomda paylaştım ikizimi. İkizimle vlog videomda. Oradan da izlersiniz. Orada da bir doğum günü pastası alıp gelmişti. Bize sürpriz yapmıştı. O iş çıkışı gelmişti. Buradan yani robot gibi baktığı için insan bir ürküyor. Ama güzel, hani küçük olması, hafif elde taşınabilen bir şeyi var. Hiçbir ağırlığı yok. Yer kaplamıyor. İsterseniz dediğim gibi sadece vlog çekecekseniz buna takıp, bu arada 4K özelliği de var. Bir 4K çekeyim dedim ben. <laughs> Test ettim bu. 4K'yı çektim ama laptop kaldırmıyor. <laughs> 10 saatte ekran böyle yavaş yavaş slow motion şeklinde bir geçiş yaptı. O yüzden 4K'ya müsait olan aparatlar olursa 4K'sını da kullanırız. Böyle elde taşınabilen bir şekilde güzel bir vlog kamerası. Böyle videomuzu sonlandıralım. Yorulduk çünkü bugün de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.